Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kenan. Ee, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Gününüz güzel geçiyordur. Çok şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir haftadır video atamıyorum YouTube kanalına. Malum iş, YouTube dışındaki hayatım beni birazcık yoruyor arkadaşlar. Ama elimden geldiği kadar hani sistem tavsiyeleri isteyen bayağı bir arkadaşımız var. Ee, onlara elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama en çok sıkça gelen sorular abi ucuz ekran kartı arkadaşlar. Çünkü malum piyasada ekran kartı kalmadı. Hele uygun fiyatlı bir şey kalmadı. Ee, ben de bu arkadaşlar eğer bulabilirlerse uygun fiyatlı dört tane ekran kartı sizlere sıraladım arkadaşlar. Fiyatları hangi aralıklarda derseniz arkadaşlar iki yüz T L ve üç yüz T L arasında. Ekran kartlarının ismini falan söyleyince zaten tanıtınca fiyatlarını o aralıklarını falan söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi aklınıza bir soru olacaktır. Abi hangi ekran kartı benim sistemimde daha iyi olacaktır diye. Ekran kartlarının özelliklerinin yanı sıra da arkadaşlar nasıl işlemcilerle kullanmanız gerektiğini veya, e, kaç wattlık bir power supply ile kullanmanız gerektiğini ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Hani bu videoyu sonuna kadar dinlerseniz sizin için gerçekten yararlı olacaktır arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir bilgisayar parçası alırken veya bilgisayarınızı yükseltirken veya bilgisayar toplarken hiç fark etmez. Sadece bir videoyla bağlı kalmayın arkadaşlar. Bunu muhakkak bir uzunca bir araştırmasını yapın derim. Çünkü bu ekran kartları veya bilgisayar bileşenleri sürekli bir sıkıntı, bir şekilde bir arıza çıkartacaktır arkadaşlar. İkinci el alacaksınız. Hadi ikinci eli de geçtim. Sıfır bile alacaksanız kesin bir araştırma yapın arkadaşlar. En uygun, en düzgün ve en optimize bir şekilde çalışan bir bilgisayar nasıl hazırlanır? Onun videolarına kesinlikle bir bakın. Ekran kartı da seçerken muhakkak bir oynayacağınız oyunun F P S değerlerine bakın. Bir de hani hangi tarihte atılmışsa en erken tarihine bir bakın ve ona göre de bir yorumlama yapın arkadaşlar. Çünkü aradan uzun bir zaman geç, e, geçince sistem yükseliyor arkadaşlar. O oyunun şeyi yükseliyor, yani sistem gereksinimleri yükseliyor. Bir, bir zaman sonra artık ekran kartınız bunu kaldırmayabilir. Hani F P S değerlerine bakarsanız sizin için çok daha iyi olacak. YouTube'da bunun şeyini yapan arkadaşlar var. Test sürüşlerini yapan arkadaşlar var. Onlar kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
İsterseniz ekran kartı sıra, sıra, e, listemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız kanalımda bir tane beş yüz T L'lik bilgisayar toplama videosu var. Eğer izlemediyseniz hemen şu karttan o videoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten fiyat performans ürünü bir, e, bilgisayar. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Tam çift çekirdekli bir işlemci ama yine de Valorant'ı çok güzel bir şekilde oynat-, oynatıyor arkadaşlar. O beş yüz T L'lik bilgisayarın içinde arkadaşlar G T S dört yüz elli model Asus'un modelli ekran kartını kullandım. Sıkça bu soru geliyor arkadaşlar. Ee, bu ekran kartının iki çeşit modeli var. Biri G D D R üç, diğeri G D D R beş arkadaşlar. bir gigabayt modeli. Arkadaşlar arasındaki fark ne diye soracak olursanız saat hızları ve çekirdek hızları yüksek oluyor G D R, D D R beşte ve ekstra altı, e, ekstra güç girişi istiyor arkadaşlar. Abi ekstra güç girişi, girişinin ne olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar birazdan size açıklayacağım arkadaşlar. Ama öncelikle şu ekran kartımızın bir özelliklerine bakalım. Arkadaşlar benim kullandığım model bir gigabayt G D D R üç modeli G T S dört yüz elli. Çekirdek hızı altı yüz megahertz, bellek hızı bin üç yüz otuz üç megahertz, bellek veri yolu yüz yirmi sekiz bit arkadaşlar. V G A slot, P C I Express on altı, görüntü kale-, kalitesi DirectX on bir destekli, OpenGL dört nokta iki, S L I desteği var arkadaşlar. Bilmeyecek olanlar için söylüyorum arkadaşlar. S L I, e, bilmeyenler için sor-, söylüyorum. S L I demek Nvidia'nın birden fazla ekran kartı kullanımını demek oluyor. A M D için ise Crossfire deniliyor herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Görüntüleme desteği üç D grafik çözünürlüğü iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz. Bir tane D V I girişi, bir tane de H D M I girişi, bir tane de V G A girişi var arkadaşlar. Ee, ekran kartımızın özellikleri bu kadar arkadaşlar. Bunun fiyatı iki yüz T L ve iki yüz elli T L arasında arkadaşlar. Eğer bunun yukarısında bir ekran kartı fiyatı falan veriyorsa arkadaşlar muhakkak pazarlık yapın arkadaşlar. Hani oturun kurban pazarlığıymış gibi, sanki hayat memat mesele, meles-, e, meselesiymiş gibi konuşamadım. Öyle bir pazarlık atın arkadaşlar yani. Hiç şey yapmayın. Acımayın. Yani af buyurun da bu kadar bunun üstünde fiyat veriyorsan kusura bakma da yani. Yani bu o adamın ne ticaret yapılır, ne muhabbet edilir, ne muhalefet olunur yani arkadaşlar. Muhalefet biraz ağır oldu, kusura bakmayın. Yani hiç karış, burada muhalefet dediğim şey yani yanlış anlaşılmasın, karışmak demek yani. Hiç muhatap bile olmayın.
Arkadaşlar e, e, G D D R beş modelini e, tavsiye etmiyorum. Çünkü o birazcık daha yüksek sistem gereksinimleri de istiyorlar. Şimdi hangi işlemcilerde kullanılır onu e, söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsınız beş yüz T L'lik bilgisayarda X iki iki yüz kırk beş kullanmıştık. X A M D Athlon X iki iki yüz kırk ve yukarısı modellerde G T S dört yüz elli kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani Valorant'ı gerçekten güzel ayarlarda oynatıyor. Intel tarafında ise, e, Intel Core iki Duo altı bin üç yüz ve yukarısını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani bunlar da gerçekten güzel bir performans vereceğine inanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ekstra güç kablosu işte bu. Ee, şu an ekranda gördüğünüz Gigabyte'in G T S dört yüz elli modeli. Ekstra güç girişi altı pin arkadaşlar. Ee, bu model G-, G D D R beş arkadaşlar. Benim kullandığım model ise bu. Yani gerçekten ben ekran kartını sevdim. Güzel, hoş. Yani bayağı bir götürüyor arkadaşlar. Yani G T A beş bile oynatıyor arkadaşlar. Şey, Nvidia'nın, e, oyunlar listesinde çıktı bu. İkinci ekran kartımız ise arkadaşlar G T X beş yüz elli Ti arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bu ekran kartı gerçekten güzel ama G T X ekran kartı olmasına sakın aldanmayın arkadaşlar. Çünkü sebebi şu. Bu ekran kartı için konuşmuyorum arkadaşlar. E, yorumlarda bir tane arkadaşımız, e, soru sormuştu. Elinde G T X iki yüz altmış ekran kartı var. E, bir de G T S dört yüz elli karşılaştırması yapmışlar. Yani ben de baktım aslında kafa kafaya. Ama sıkıntısı şu arkadaşlar. on iki senelik bir ekran kartı G T X, G T X iki yüz altmış, iki yüz altmış, kusura bakmayın konuşamadım. Yani gerçekten bayağı bir eski bir kart arkadaşlar. Bu G T S dört yüz ellinin bendeki modeli ise arkadaşlar iki bin on yedi senesi, iki bin on sekiz senesinde desteğini kestiler arkadaşlar. Neredeyse üç sene oluyor sanırsam. Yani sakın ola arkadaşlar isminde G T X yazıyor, ben bunu kesin almalıyım demeyin arkadaşlar. Yani hüsrana uğrayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bir şey yapalım arkadaşlar. G T X beş yüz elli Ti'nin özelliklerini söyleyeyim. Ee, çekirdeği yüz doksan iki, doku birimi otuz iki, R O P bir. İsterseniz bunlar geçeyim, çok da önemli değil. Çekirdek hızı dokuz yüz megahertz, tarayıcı hızı bin sekiz yüz megahertz, bellek hızı bin yirmi beş megahertz, e, G D D R beş bir gigabayt yüz doksan iki bit, Ee, bu arada bakalım. Ekran çıkışları iki tane D L D V I girişi, bir tane de mini H D M I girişi var arkadaşlar. Ee, güç bağlantısı bir tane altı bin ekstradan güç girişi istiyor arkadaşlar. Ve bunda da tavsiye edilen güç kaynağı dört yüz watt arkadaşlar. T D P değerleri, T D P değerleri yüz on altı watt gösterse de arkadaşlar kesinlikle dört yüz watt'tan aşağısına inmeyin arkadaşlar. Çünkü bu ekran kartını overclock yapmak istediğinizde sağlıklı bir overclock olmasını gerekiyor arkadaşlar. Yoksa gerçekten sıkıntı çıkabilir. Arkadaşlar bu ekran kartımızın fiyatı ise üç yüz T L arkadaşlar. Yani ben Zotac modelini tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü onun soğutması daha iyi diye düşünüyorum. Eğer başka bir modeli varsa soğutması iyi olan bir model alırsanız sizin için daha güzel olacak arkadaşlar. Bu ekran kartını hangi modellerde, hangi işlemcilerde kullanılır diye soracak olursanız arkadaşlar, Quad ve üstü dört çekirdekli işlemciler için, A M D Athlon X dört ve yukarısı için arkadaşlar. Ee, böyle bir işlemciniz varsa eğer arkadaşlar, işlemcileriniz eğer şeye uyuyorsa ekran kartını alın derim arkadaşlar. Darboğaz, yani darboğaz olsa bile size çok bir şey kaybettirmeyecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yakın bir zamanda bu darboğaz meselesi için arkadaşlar bayağı bir korkuyor. Ekran işlemcim işte darboğaz yapar mı falan diye, ekran kartım darboğaz yapar falan diye bir korku var arkadaşlar genel olarak. Hangi af buyurun arkadaş çıkardıysa bunu kesinlikle kulak asmayın arkadaşlar. Çünkü işlemciye overclock yaptığınızda o farkı kapatabilirsiniz. Zaten bir iki F P S falan kaybınız olur arkadaşlar en fazla. Yani eğer çok yüklü bir şeyde kula af buyurun yani Intel Core iki Duo'ya G T X bin seksen Ti koyarsanız tabii ki de şey yapar, darboğaz yapar. Ama hani öyle son modelde hangilerini falan yapacak diye kararsız kalırsanız arkadaşlar muhakkak size yardımcı olurum arkadaşlar. Açıklamalar kısmında, e, kendi Instagram hesabımı paylaşacağım arkadaşlar. İsterseniz oradan beni takip edebilir ve oradan da, da sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. yedi yirmi dört müsait oldukça size muhakkak yardımcı olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ekran kartımızın fiyatını üç yüz T L dedik, demediysem şimdi diyorum. Şimdi arkadaşlar sıradaki ekran kartımız G T N-, Nvidia GeForce G T altı yüz otuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ekran kartı da işte yani Asus'un modeli aynı G T S dört yüz elli modeline benzer ama sadece şu kart rengi var ya, hani şu veri yolu girişi çiplerin üstüne lehimler lehim yapılan kartı var ya, sadece o renkleri değişik, havalandırmalar ve bloklarına varana kadar hepsi aynı arkadaşlar. Ama özelliklerine bahsetsem hiç fena olmayacak arkadaşlar. Bu ekran kartımız G D D R üç iki gigabayt modeli, hızı sekiz yüz on megahertz, bellek hızı bin sekiz yüz megahertz. Ee, G D D R üç modelinde dokuz yüz megahertz bellek arayüzü diyor arkadaşlar. Bellek arayüzü, pardon, e, yanlış okudum. Ee, sekiz yüz megahertz ama G D D R üç modelinde dokuz yüz megahertz diyor. Bellek arayüzü yüz yirmi sekiz bit arayüz. D S U B çıkışı, e, bunu boş verin arkadaşlar. D V I çıkışı bir tane var. H D M I çıkışı bir adet var. E, V G A çıkışı da bir tane adet var arkadaşlar. Ve H D C P desteği ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama varmış. Güç tüketimi yetmiş beş watt. Ama arkadaşlar dediğim gibi dört yüz watt'tan aşağı kullanmasanız sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Ama bu G T altı yüz otuz ve G T S dört yüz elli için eğer elinizde üç yüz elli wattsa yani o da yetebilir arkadaşlar. Karar size kalmış ama eğer düzgün bir şeyse arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu ekran kartımız, e, G T S dört yüz elliden daha performanslı bir ekran kartı. Ama dört çekirdekli ve yukarısı işlemler, işlemciler için ideal bir ekran kartı arkadaşlar. Eğer çift çekirdekli bir işlemciniz varsa G T S dört yüz elli almanızı tavsiye ediyorum. Ama dört çekirdek ve yukarısı varsa G T altı yüz otuz. Eğer bunun fiyat aralığını merak ediyorsanız arkadaşlar iki yüz elli T L ve üç yüz T L arası T L bandında gerçekten güzel bir kart. Ee, denemedim ama eğer oynayacağınız oyunu F P S değerleri şeyde varsa, internette varsa muhakkak bakın arkadaşlar. Veya Nvidia'nın eğer oyun destekliyorsa Nvidia'nın kendi denetim masasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Oyunlar listesi bölümünde bulabilirsiniz oynayacağınız oyun. Sıradaki, sıradaki ekran kartı ise arkadaşlar A M D'nin bir ekran kartı. Malum sürekli Nvidia'dan gidiyoruz. Ee, arkadaşlar bu ekran kartı biraz fazla güç tüketiyor. Bunu kesinlikle dört yüz watt'tan aşağısını kullanmayın. Ee, ama güzel bir ekran kartı. A M D'nin H D altmış sekiz elli modeli arkadaşlar.
G P U hızı yedi yüz yetmiş beş megahertz. Bellek miktarı, e, iki gigabayt modeli arkadaşlar. Ekranda bir gigabayt modeli gelecek ama bu vereceğim fiyat aralığında iki gigabayt modeli yer almakta. G D D R beş, bellek hızı dört bin megahertz, bellek veri yolu iki yüz elli altı bit. Maksimum çözünürlük iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz arkadaşlar. Çıkışları iki tane D V I DisplayPort H D M I girişi var. V G A girişi yok arkadaşlar. Eğer V G A girişi için, e, bir dönüştürücü almak zorundasınız arkadaşlar. E, güç bağlantısı altı bin arkadaşlar. Yani bunu muhakkak bazıları da altı bin, bazılarında on iki bin arkadaşlar. Alacağınız modele dikkat edin. Asus'un bazı modellerinde on iki pinlik, bazılarında da altı pinlik şeyi var. Ee, ben Asus olan modelini tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü onun Asus'un şeyleri A M D'yi daha iyi soğutuyor. Yani tercih ediyorum arkadaşlar. Yani aslında ben M S I'ciyim ama Asus modellerinden ilerliyorum. Güç tüketimi üç yüz watt ama arkadaşlar dediğim gibi tavsiye edilen P S U minimum dört yüz watt. Sakın ola aldanmayın arkadaşlar. Bu gü-, bunun gücü yüz otuz watt. Ben buna iki yüz elli watt takarım falan demeyin arkadaşlar. Vallahi da P, e, power supply'inize emcükler, dikkat edin. Yani patlar matlar maazallah sıkıntı çıkartabilir. Arkadaşlar OpenGL desteği bir nokta bir, H D M I bir nokta dört A, arayüzü P C I Express iki nokta sıfır arkadaşlar. Arkadaşlar bu i beş, i yedi ve ikinci nesillerinden sonraları için ideal bir ekran kartı. G T S dört yüz elliden daha performanslı ama arkadaşlar işlemcisi i beş ve i yedi ikinci nesillerinden ve sonrası için tavsiye ediyorum. Aksi takdirde gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi işte, bu Asus modelini şimdi ekrana verdim arkadaşlar. Bu modelini alırsanız sizin için daha iyi olacak. Ama temiz bir şeyse alın arkadaşlar. Muhakkak ekran kartı alırken testini yapın arkadaşlar. İşte F P S değerleri, soğutma değerleri, bunlara muhakkak bakın. Yani bir test edin arkadaşlar. Arkadaşlar bunun fiyatı ise iki yüz T L ile iki yüz yetmiş T L arasında. Eski bir kart ama iş görecek bir kart arkadaşlar. Ee, bakır borularla gerçekten güzel bir soğutma sağlıyor bize arkadaşlar. Yani hoş bir kart. İkinci sistem toplama videomda değil de üçüncü sistem toplama videomda bu ekran kartını kullanma niyetim var arkadaşlar. Bakalım G T S dört yüz elli mi bu ekran kartı bizim için ideal? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Eğer G T bu iki ekran kartının kapışmasını istiyorsanız, e, bir beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten. E, arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum.
Yani bayağı bir şey var arkadaşlar. Rağbet var. Hani bazı arkadaşlarımız var, gerçekten destekliyorlar beni. Yani yirmi üç abonem var. Ama buna da şükür. Yani ileride daha iyi insanlara hitap etmek için arkadaşlar çalışacağım. Hani sizler için çalışacağım arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ne olur lütfen bu emeklerimin karşılığını boşa çıkartmayın arkadaşlar. Bir abonenizi, bir yorumunuzu, bir beğeninizi eksik etmeyin arkadaşlar. Yakın bir zamanda ikinci sistem toplama videosu gelecek arkadaşlar. Malum Valorant'ta sis-, e, bayağı bir güncelleme geldi arkadaşlar. E, sistem gereksinimleri gerçekten çok yükseldi arkadaşlar. Artık Türkiye'den yani ikinci el parça alma niyetim yok arkadaşlar. Çünkü malum e, herkes birbirini kazıklama niyetini bizim Türk halkımızı biliyorsunuz. Yani bir şeyi güvenerek alamıyorum arkadaşlar. Yani o denli. Ama arkadaşlar ikinci sistem toplayacağım. Yani, e, ikinci bir sistem daha toplayacağım. Ondan sonra son olacak arkadaşlar. Üçüncü sistem toplama videom gerçekten bomba gibi bir şey olacak. Hatta öyle bir şey ki i yedinin yedinci nesilleriyle kapışacak. Hani bir kit şeklinde araştırmalara devam ediyorum ama sanırsam buldum. Ama bu, e, nasıl diyeyim size, bir sistem değil açıkçası da bir kit arkadaşlar. İşlemci, anakart ve RAM arkadaşlar. Gerçekten çok uygun fiyata bizim toplu, e, bin T L'ye, bin iki yüz bin üç yüz T L'ye gerçekten i yedinin yedinci nesillerine rakip bir sistem toplayacağım arkadaşlar. Allah inşallah izin verirse. Yani siz de gerçekten uygun fiyata toplarsınız diye düşünüyorum. Yani bu zamana kadar biraz sabredin arkadaşlar. Çok güzel bir sistem toplama videoları gelecek. Ama eğer hani genelde ücret şey bütçeniz falan yoksa ama elinizdeki bilgisayarları falan güçlendirmek istiyorsanız size muhakkak yardımcı olabilirim arkadaşlar. Instagram sayfamı aşağıda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğlenmek hepimizin hakkı.